Söylemde bulundu. Siz bize muhatabımız İmralı diyorsunuz. İmralı diyorsunuz ondan sonra. O zaman Abdullah Öcalan terörist bebek katili olarak nitelendirdiğimiz kişi sizin muhatabınızsa siz bu konuyla ilgili eğer gerçekten arzu ediyorsanız Türkiye yurt içerisindeki terör örgütü mensuplarını tamamen sınır dışına iletmiş, çok az bir sayıda kalmış, sınır ötesine tamamen atmış ve geride kalanları da sıkıştırılmış bir durumda olduğu bir pozisyonda, bu durumda yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin pazarlık etmek veya bir taviz vermekle ilgili bir olduğu bir durumda değil. Kürt kardeşlerimize de doğru mesajı vermek anlamında biz barışı gerçekten istiyoruz. Bundan dolayı ya silahlarınızı bırakın ya da silahlarınızı gömeriz mesajının akabinde eğer arzu ediyorsanız Abdullah Öcalan da sizin grup toplantınıza gelip konuşabilir. Bu konuyla ilgili açıklama yapabilir. Nedir? P K K'nın lağvedilmesi, DEM Parti'nin büyük kurultayının yapılması ve burada da karar alınıp e, kamuoyuna açıklanması. Tabii olaya küçültmesi düşüncene bakanlar dediler ki Abdullah Öcalan meclise gelip konuşacak. Şehit kanlarımız yerde kalacak. Ondan sonra diyerek olayı sulandırma noktasında söylemlere başladılar. E, tabii bugün sosyal medyanın kullanışı, kullanımı çok yaygın bir şekilde olduğu için normal vatandaşlarımızın kafalarında istifamlar bu konuyla ilgili tereddütlerin oluşmasına neden oldular. Her şeyden önce şuna bakmak lazım. Bu konuyla ilgili rahatsız olduğunu ifade eden başta Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, yani Millet İttifakı olarak birlikte hareket edenler acaba neden şunu kendilerine sormadılar? Biz iki buçuk yıl önce, iki buçuk üç yıl önce yapılan G, G, Cumhurbaşkanlığı seçiminde biz kiminle ittifak yaptık? Seçimlerden sonra DEM Parti milletvekili çıkıp parmaklarını gö- göstererekten kime dedi? Bizim oylarımızla burada oturuyorsunuz ve ses çıkaramadık. Yerel seçimlerde kent konseyi adı altında tüm Türkiye'de büyükşehirler başta olmak üzere nasıl aldık? Aradaki oy farklarını hesap etseler acaba DEM Parti'nin desteği olmadan bu seçimi kazanabilirler miydi? Yani tüm ittifak yaptığınız, birlikte yol yürüdüğünüz konuyla e, siyasi partiyle ilgili olarak da bugün varmış olduğunuz, bugün <coughs> Bu şekilde konuşmak tepkili mi arkadaşlar? <clears throat> Ondan daha rahat konuşmak hiç olmazsa. Bugün e, geldiğimiz nokta neden böyle bir açıklama ve böyle bir rahatlık içerisinde bulunurdu düşünmeleri lazım. Bu açık ve net bir şekilde ortaya koyduğunuz bir, benim açımdan bir sonuç var. Bilmem takdir eder misiniz? Tek dertleri oy kaybı. Başka bir şey değil. Oy kaybısının haricinde başka bir düşünce içerisinde olmayan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, vatandaşına, milletine düşünmeyen, özellikle fakir edebiyatı yapıp Boğaz'da viskisini yudumlayan, yudumlayan yer yöneticilerin, basın mensupları da bunların içerisinde dahil, söylemlerinden bir ibaret olduğunu görmek çok bir şekilde bizi e, akıl durgunluğuna getirecek şekilde getirdi. Çünkü gerçekten tüm samimiyetimizle hepimiz bunu görürüz. Yereldeki sonuçları kent ittifakında yapıldı mı yapılmadı mı? Neden rahatsız oluyorsunuz? Çünkü oy kaybınız var. Başka bir derdiniz, başka bir probleminiz yok. Şunu söylemiyorsunuz. Efendim, Sayın Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı bu konuyla ilgili. Biz de buna katkıda bulunmak istiyoruz. Şu konularda bu davranışlarla birlikte bu terörsüz Türkiye ile ilgili açılım değil arkadaşlar bu. Pazarlık değil, herhangi bir şey değil. Terörsüz Türkiye ile ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin biz yanındayız. Bu terörsüz Türkiye ile ilgili konuda bizim eksik gördüğümüz veya ilave edilmesi gereken konular, hususlar var. Biz de bu konuyla ilgili bu çalışmaların içerisinde onur duyarak olmak istiyoruz demiyorsunuz. Yapamazsınız. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'ne kandan beslenen diyenler şu gerçeği gördüler. Buyurun kandan mı besleniyoruz? Bu kan akması dursun. Milliyetçi Hareket Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli hiçbir zaman için oy kaygısıyla hiçbir söylemde bulunmamış, tamamen ülkesini ve milletini düşünerekten hareket etmiş bir siyasi partinin lideri, bir ideoloji partisinin e, başında olarak da Türk Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin değil.